Galatasaray'da Okan Buruk'un istediği oldu, Barış Alper Yılmaz, Şampiyonlar Ligi için UEFA'ya bildirildi. Bu her ne kadar barış anlaşması imzalandı gibi görünse de ortada muğlak bir durum var. Neom Cise'den beklenen teklif gelmedi. Başkan Dursun Özbek menajeri Tuncay Maldan'ı ciddiye almadı. Barış Alper Yılmaz'a istediği zam yapılmadı. Son maçlarda oynamak istemedi. Şu anda milli takımda. Arabistan'da transfer devam ediyor. Okan Buruk'u milli ara dönüşü ciddi bir Barış Alper mesaisi bekliyor. Çünkü Suudi Arabistan'da transfer devam ediyor olacak. Ayrılma konusunda milli futbolcu baskı yapmaya devam edebilir. Gitmesi durumunda kanat transferi yapsa bile Şampiyonlar Ligi'nde oynatamamak Okan Buruk'u zorda bırakır. Yeniden konsantrasyon zor olacak, ayrılma ihtimalinin ortadan kalkması durumunda bu kez de Barış Alper ve menajeri maaşına zam konusunda yönetime baskı kurmaya devam edebilir. Şu anda kazandığının iki katından fazlasını isteyen Barış Alper'e bu rakamı vermek ise yerli oyuncular için maaş dengesinin bozulması anlamına gelir. Yönetimden de istekleri olacak. Okan Buruk milli takım dönüşünde Barış'ı takıma yeniden kazandırmak, onu kalmaya ve iyi oynamaya ikna etmek, üstüne üstlük başarı beklemek zorunda. Yönetime satılmaması için baskı yapmak ayrıca maaşına da zam istemeye devam etmek durumunda.